Din iyi niyetten ibarettir. İlla namaz kılman gerekmez. İlla oruç tutman gerekmez. Öyle bir yaklaşım getiriyor ki bütün Allah'ın emrettiği taabbudi konuların tamamının hakkından geliyor. Ama o Allah katında makbul biri. Nasıl derseniz dürüst davranıyorum. Çalmıyorum, çırpmıyorum. Sanki namaz kılanlar hepsi çalmak zorunda. Demek ki biz de namazı, orucu, haccı, ibadeti bıraksak biz de ıslah olacağız. Bu algı altı medyatik olarak doldurulmuş bir algıdır. Ama var tanıdığımız böyle bunlar olduğu halde yoldan çıkmışlar. Tamam, fasıklar var, riyakarlar var. Bunlar bunu suistimal ediyor diye kalkıp dindarlığa dair bütün temel bileşenleri kötülüğün bizatihi kaynağıymış gibi gösterip sonra iyiliği bunlarla hiç işi olmayanlarda aramanın mantığı ne? Dolayısıyla şeytan bunlara ya ibadetlere gerek yok, siz iyi adamlarsınız zaten, sizin kalbiniz temiz zaten deyip Cenab-ı Hakk'ın helaline haramına ne giyimde ne kuşamda hiç dikkat etmeksizin kendilerini iyi sayıyorlar. Yaradan adına hayatı yaşamak üzere onun olur ve olmazlarına dikkat edeceğim dersen, görünürde bu hayatı zevksiz yaşayacakmış gibi bir tehdidin bariyerini aşıyorsun. Cenab-ı Hak sana hiç beklenmedik şekilde tam da o helal dairesi içinde ummadığın mutlulukları yaşatıyor. Sahabeden iman edip bu hayatı iman üzere yaşayanlar diyorlardı ki لَوْ عَلِمُوا الْمُلُوكَ, krallar bilse bizdeki saadeti, imanla gelen لَجَادَلُونَا بِالسُّيُوفِ, kılıçlarla onu bizden almak için üzerimize gelirlerdi. O zaman dünya hayatı dediğimiz zaman o zaten kötüdür diye bir modelimiz yok. مَنْ عَمِلَ صَالِحًا مِنْ ذَكَرٍ اَوْ اُنْثَى فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً. Ona hoş bir hayat yaşatacağız. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا.